Bolu'nun yüksek kesimlerinde gece saatlerinde kar yağışı başladı. D yüz karayolunun Bolu Dağı geçişinde kar yağışı etkisini daha sonra yitirdi. Yoğun sisin etkili olduğu Bolu Dağı kesimi Yumrukaya, Aban Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek belgelerinde görüş mesafesi yaklaşık yirmi metreye kadar düştü. Öte yandan gece saatlerinde etkili olan kar sebebiyle yeşil alanlarda kar kalınlığı da beş santimetreye ulaştı.